Arkadaşlar, herkese günaydınlar. Bugün nereye gidiyoruz? Honda Tansoy'da bir etkinlik var. Yeni C L iki yüz elli tanıtılacak, yeni bir model. Daha önce e, Honda'da böyle bir model yoktu. O tanıtılacak, onun tanıtımına gidiyoruz. Şuradan hemen geçersem. Hoppa. Bugün bir e, yarışma yapılacak. Mevlüt abi de orada, kolaçan. Ee, birçok insan orada. Dediğim gibi bir yarışma yapılacak. Sonrasında da lansmana geçilecek. Bakalım Honda'nın yeni motoru nasılmış. Ben gördüm daha öncesinde canlı olarak, güzel bir motor. Tatlı motor, tam bir başlangıç motoru. Siz de gördüğünüz zaman anlayacaksınız. Çok tatlı, şirin, güzel bir motor. Benzinim de az. Benzin de alamadık. Neyse artık. Dönerken alırım. Tatilden geldikten sonra e, bir, bir hafta motor kullanmadım. <laughs> Çünkü gerçekten artık popom ağrımıştı. Ben uzun yoldan sonra biraz motordan soğuyorum. Yani motor kullanmak istemiyorum. Bir hafta falan. Ama hemen geçti tabii. Tekrardan kullanmaya başladım. Tekrar uzun yol var mı? Tekrar uzun yol var ama ne zaman olur, nasıl olur? Şu an tam tarihler belli değil. Gökhan işe başladı. Ee, Honda'ya girdi o da. Artık Gökhan Honda'da çalışıyor. Evet. Şimdi sol taraf. Ne yapıyorsun ya? Aklımı aldın sabah sabah. Mal herif. Aklım çıktı lan. Şimdi sol taraf Honda. Berna'nın motor burada. Biz nereye alalım? Biz de buraya alalım. Berna'nın motorunun yanına. Hoppa. Arkadaşlar karşınızda C L iki yüz elli. iki yüz kırk dokuz C C. İki zamanlı, inanılmaz güzel bir motor. Ben aşırı beğendim. Nardo grisi var. Turuncusu var ve siyahı var. Tek silindir. <clears throat> Gayet güzel duruyor. Şöyle rengi, dokusu falan inanılmaz. Çok güzel bir motor. İncelemesini, detaylı incelemesini çekeceğiz muhtemelen. Bu da turuncu rengi. Abi bence en iyisi turuncu rengi.
İnanılmaz güzel duruyor. Kadir, ne diyorsun? Ne düşünüyorsun motor hakkında?
Canlı hali çok daha güzel.
Değil mi? Canlı, evet.
Ekranda göründüğünden daha büyük bir de.
Evet, ekranda bakmıştım. Aynen, bir küçük görünüyor ekranda. Bir de turuncusu falan şey değil.
Arka lastikler yüz elli, o çok iyi bir detay.
Aa, bakalım. Arka lastiklerimiz yüz elli.
Kalın duruyor.
Nifi'nin diskleri kullanılmış. Arka lastik çok iyi bu arada.
Bu arada hafif bir motor aslında. Islak ağırlığı yüz yetmiş iki kilo.
yüz yetmiş iki kilo.
Zaten on iki litre deposu var. Demek ki bu demek oluyor ki yüz altmış kilodan hafif bir motor.
Hı hı.
Yağını falan çıkardığın zaman.
Evet. Dük'ten şey değil, hafif değil. Dük'ten hafif değil. Tek silindir. Ama la-, şey güzelmiş. Lastikleri falan çok beğendim.
yirmi üç nokta bir Newton metre torku var. yirmi dört nokta iki beygir.
yirmi dört nokta iki beygir. Güzel. Tamam, bir başlangıç motoru diyebilir miyiz?
Yani başlangıç motoru bence diyemeyiz.
<clears throat> Diyemeyiz, tamam. <laughs> Evet, evet.
Bir de şöyle düşünün. Şu motoru düşürdüğünüz zaman direkt bu egzoz açıkta kalır. Yani o tarafa.
Hmm, evet.
E, maşa çok farklı. İlk defa böyle bir maşa görüyorum.
Evet, ilk defa böyle bir maşa gördüm ben de. Çok kalın.
Yuvarlak bir de baksana.
Evet, değişik bir maşa yapmışlar. Lastiklerin markası nedir?
Dunlop.
Dunlop. Aynen, mas-, lastiklerimiz Dunlop. Bu hiçbir şekilde ısıyı geçirmiyor. Bu kısa artçı için de çok iyi bir şey.
Ben onu anlayamadım. Şuraya artçı otursa nasıl ayağını koyacak abi buraya?
<clears throat> Evet.
Ha?
Bir tık açacak herhalde. Senle bir binelim.
Deneyeyim bir. Bir deneyeyim.
Bir, bir bin bakalım.
Şöyle.
Bakalım artçı oturduğunda nasıl olacakmış. <clears throat> Biraz zor egzozda ama hiçbir şekilde ısıyı geçirmediğini söylüyorlar.
Egzozda oğlum hep ayağım bacağım. Tamam, burası geçirmedi diyelim de şuralar var. Yani tam burada da koruma var.
Ama yine geçirmeyecektir. Şu kısım tamamen şey, koruma.
Abi üç derecede mi beş derecede mi sıcak olmayacak? Ben inanmıyorum yani.
Yani ben de bilemedim. Evet, bunu uzun kullanımda bir tekrar test edeceğiz. Bir bakacağız neymiş ne değilmiş. Burada da yeni motorlarımız, yeni Transalp var. İnanılmaz güzel bu arada. Harika görünüyor Transalp. Bu da A D V'miz. A D V'nin Nardo grisi bayağı güzel duruyor. Şimdi biz buradayız. Biraz daha gezinelim. Sonrasında görüşürüz.
Bu egzoz sesi de Scrambler tarzına özel bir egzoz sesi. Bunun için e, ayrıyeten bir mühendislik harcamış Honda. Onun da bilgisini ekleyelim yine. Tekrar bir gaz verelim mi? Orhan Bey. Yine bir uzun kısa yapalım farları.
Bir de dörtlülerimizi yakabilir miyiz? Sıvı soğutmalı bir motorumuz kendisi. Hayırlı olsun. Can.
Arkadaşlar, Honda'dan beş yüz liralık bir hediye çeki kazandım. Ee, şöyle oldu. Bilgi yarışması yapıldı. Bilgi yarışmasında ikinci oldum. <laughs> Kadir'le, Kadir'le beraber ee, <laughs> yarışmaya girdik. on beş soru vardı değil mi? on beş soru vardı. on beş sorunun on üç <laughs> on üçünü Kadir söyledi. Ee, birini ben söyledim, bilemedin. Son, en son ben kazandım değil mi işte? Son soruda ka- <laughs> Aynen.
Oğlum bana iki soru söyledin, ikisi <laughs> yanlış çıktı. Bu arada diğer elimdeki telefonla senin söylediğinin tam zıttını seçtim.
Evet.
Onlar doğru çıktı.
Evet. Evet. <laughs> Benim yüzümden kazanamadı ama ben beş yüz liralık hediye çek kazandım.
Yine de olmadı.
Muhtemelen bununla da e, eldiven almayı planlıyorum. Ya eldiven alırım. Şu an her şeyim var zaten. Muhtemelen eldiven alacağım. Bir şekilde bakacağız neler alacağımıza. Zaten bunu da paylaşırım. Çok güzeldi. Güzel miydi Berna?
Çok.
Neden kazanamadın?
Kaçıncı oldum?
Ben bir dört, dördüncülüğe yükseldim.
Dörde yükseldin.
Sonra Egon, Egon.
Baki beni düşürdü, el attı.
Evet. Tamam. Mevlüt abimiz de burada. Mevlüt abicim. O sundu zaten yarışmayı. Çok güzeldi. Eğlendik. Şimdi içeri gideceğiz, bir ne alacağımıza bakacağız. Sonrasında görüşürüz. Arkadaşlar etkinliği bitirdik. beş yüz T L indirimimi aldım. <laughs> Şimdi bir işe geçiyorum hemen. Baya güzel bir etkinlik oldu. Çok eğlenceli bir lansman düzenlemiş Honda. Buradan kendilerine teşekkür ediyorum bunun için. Çok beğendim ben. Baya eğlendik. Barbekü partisi verdiler. Çok aktivite yaptılar. Hala devam ediyor şu an aktivite ama benim çıkmam gerekti müşterim olduğu için. Mevlüt abiyle de Kolaçan'la da bayağı bir eğlendik. Dövme yapacağım ona. Sözleştik. <laughs> Honda'da e, kazananlara bilgi yarışmasında bin liralık ödül veriliyor. Birinci kazanana. İkinci kazanana da beş yüz liralık ödül veriliyor. Ben beş yüzlüğü aldım. E, yeni model C L iki yüz ile ilgili sorular sordular. Tek takıldığım şeydi ya. E, aslında on beş soruda on dört yaptım. Sadece şeyde yanıldım. Honda'nın kurucusu kimdir? Sadece onda takıldım. Honda'nın kuruluş tarihini söylediler. Onu bildim. Ee, C L iki yüz elli ile ilgili işte bilgiler vardı. Onları da bildim. Sadece Honda'nın kurucusunu bilemedim. beş yüz T L ödül kazandım. Gayet iyi benim için.
Eldiven alacağım sanırım ona da. Ama içerisi çok yoğundu bugün. Dedim ki şu şeyler bir bitsin. Bu kalabalık gitsin, hafta içi bir geleyim, alışverişimi yapayım dedim. Kazananlara da biner liralık bir dövme hediye edildi Honda Tansoy tarafından. Onu da ben yapacağım. Artık Honda ile işbirliği içerisinde olacağız gibi görünüyor. Lansmanlardaki yarışmalarda kazananlara biner liralık bir dövme hediye edeceğiz biz de. Kendi, ya bu biraz aceleye geldi. Aslında bizim bir filama vesaire bastırıp gelme fikrimiz vardı ama dediğim gibi biraz karambole geldi, ace-, aceleye geldi. Bundan sonraki lansmanda <clears throat> daha planlı bir şekilde biz de, e, Apollon Tattoo House olarak orada olacağız. Hafta içi de C L iki yüz, iki yüz ellinin test sürüşünü yapacağım. Bir deneyelim bakalım neymiş, ne değilmiş, nasılmış. Egzozu biraz, e, artçının yanında, ayağının yanında olduğu için yorumlar geldi. İşte egzozdan sıcaklık gelir mi vesaire. Ama, e, muhtemelen gelmiyor. Kolaçan da çünkü bunun sürüşünü yapmış. Yani dokundum elimle. Uzun kullanımdan sonra herhangi bir sıcaklık ben almadım diyor. Muhtemelen gelmiyordur çünkü ona göre bir materyal seçtiler. Bakalım ben de bir kullandığım zaman hafta içi detaylı incelemesini size buraya bırakacağım. İzlersiniz. Güzel bir aktivite oldu. Ankara'da, e, yaşayanlar, Ankara'da olanlar bir dahaki lansmana bence Honda'ya gelsinler. Çok memnun kalacağınızı düşünüyorum. Farklı bir deneyim oluyor. Farklı bir, böyle güzel bir şekilde sosyalleşiyorsun. Herkesin ortak konusu motorsiklet olunca herkesle rahat rahat iletişim kurabiliyorsun, sosyalleşebiliyorsun, muhabbet edebiliyorsun. Gelmenizi isterim. Bir sonraki videomuz muhtemelen C L iki yüz elli olacak. Bakalım nasılmış. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hepinize keyifli günler. Kanalımı abone olup videolarımı beğenirseniz teşekkür ederim. Yeni videolarda tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.